Gereken bir şey. Sosyalleşme açısından.
Yani güzel oldu ya.
Alan anca sıfır bu.
Yok yok, geniş alana.
Makine çalışıyor, döndürebilirsiniz. Dışarı atıyor, öteki buğday da oradan geliyor. Saman bu tarafa. Onun arkasında çok uyuduğumuz olmuştur. Yok, buğday yoktu.
Bir iki tane vardı böyle. Eskisi var.
Şöyle. Bu ben yazmışım. Bu kim? Gökhan Zengin.
Bilirsiniz şeyinize takılan bir şeyler.
Bu başı. Narin Hı?
Şey varsa lazım.
Hı, kendisi. Yok bu pek şey, yabani ya. Bunun altı yabani. Bu aşılama. He. Bir şeyde buldum ben. O da güzel bir şey. Çöpünü yapmışlar ya. Öyle attım diye. Bunu çöpüne yapmışlar şöyle. Orada buldum. Orada olduğu için işte her şey var. Tarih yapıyor da maalesef, maalesef, maalesef.
Yazıhane gibi hem şey hem her.
Şimdi buraya çekse şu cemevi falan.
Ha, Azimet gelsene şuraya oturalım.
Hı hı.
Köyümüzden kalan bir okul binamız vardı. Dedik ki biz bunu kendi aramızda konuştuk. Bunu ileride insanların yararlanması için daha faydalı şekilde düşündük. Yeni bir şey yapmaya karar verdik. Sonuçta okul binamızın içerisinde hem bir cemevi oluşturduk, yanında aşevi, onun bitişiğinde cenazelerin saklanması ve yerinde yıkanması için de gasilhanı oluşturduk oraya. Ve dedik ki bunu yapmışken de köyün hemen yanında bu gördüğümüz yer lojmanın bitişiydi. Lojmanın bitişiğinde de bir müze oluşturalım. 4 ay sürdü buranın çalışması. Sağ olsun bütün köylülerimiz olsun, Almanya'daki bulunan derneğimizin maddi katkılarıyla bu şekilde getirdik. Ve amacım burayı daha da geliştirmek, elimizden gelince geliştirmeye çalışıyoruz.
Bizim reçberlik yaptığımız şeylerde çoğunlukla taban, boyunduruk, harman makinesi da ne varsa bizim köyün içerisinde, yani bizim insanımız kullanmış zamanıyla. Geçmiş, hep geçmişi. Şurada gördüğün sandıklar. Mesela kaynananın sandığı var. Belki 200 senelik gelininin sandığı da var. Bunlar işte o bulduk, oluşturduk, getirdik. Ne kullanmışsa, geçmişimizde ne kullanmışsa hepsini buraya müze olarak bir araya getirdik. Bütün köylü bize yardım etti. Yani kimde ne varsa kendi hevesiyle getirdiler. Geçmişimizi geleceğe, yani bundan sonraki, bizden sonraki geleceklere aktarmak için bu çabayı gösterdik. İşte görmüş olduğunuz bir müze haline getirdik. Tabii eksiklerimiz var. Zaman zaman daha da bir şeyler yapmayı düşünüyoruz. Yani şu anda arasam böyle bunu bir daha bir araya getirmem mümkün değil. Yani geçmişi geleceğe taşımak için bir şeyler yapmak lazım. İyi ki de yapmışız. Çok ilgi var. Kendi köyümüzün dışında, haricinde bile kendi, yani benim arkadaşlarıma rast geliyorum tezgahtan. Diyor ki sizin köy, ta eskiden, hatta asker arkadaşlarımdan bile rast geldiğim insanlar oluyor. Ya sizin köye gelip bir köyü gezeceğim, sizin köyde bir müze varmış, müze oluşmuş, gelip gezeceğim diyenler de çok. Gençler zaten gençlik, dışarıda İstanbul, Almanya, Ankara, yani yurt dışı, yurt dışında kim olursa olsun. Gelen ilk ince bu müzeyi gelip ziyaret ediyor. Çocuklar çünkü hiçbir şey bilmiyorlar.
Bu işi bu hale getirdik. Yani ilk önce insanlar biraz şey yaptı, etiketlenme olduğu için, herkesin atasının ismi geçtiği için gençlerin ve herkesin ilgisini daha çok çekti. Hatta şu anda daha elimizde şunlar var diyenler var. Daha alacağımız şeyler de var. Burada en ilginç şey harman makinesi. Bu senelerdir biz bunların altında hep uyuyorduk. Buğdayı çekerken çok uyuduğumuzu ve tekme yediğimizi hatırlıyorum ben. Ben 71 yaşındayım. Dedemin babasının sofrası var. Yani en az 170 senelik geçmişi geleceğe yaşatmaya çalışıyoruz. İnşallah gençlerimiz de bunu görür, isimlerini duyarlar.
Şimdi buraya çeksene şu cemevi falan.
Hazmet gelsene şuraya.
Valilik ve kaymakamlık tarafından okul binasını tahsis alaraktan kendimize cemevi, sosyal tesisler ve müze olaraktan kullanmak için tahsis aldık. Buranın yapımında 4 kişilik bir komite ekibi kurduk. Köy halkına ve emeği geçen bütün dernek başkanlarıma teşekkür ediyorum.
Tarih yapıyor da maalesef, maalesef, maalesef.
Yazıhane gibi hem şey hem her.
Kadının değdiği her yer bir farklı güzel oluyor. Burada da kadınların büyük emekleri var. Böyle bir güzel yerimiz olduğu için de bence çok şanslıyız. Köyümüzden gençler artık eksik olmuyor. Köye artık insanlar severek geliyor. Çocuklarını severek getirebiliyorlar ve artık önemli olan torunlarını da getirebiliyorlar. Çünkü torunların da canı sıkılmıyor artık.